Anayasal seyahat özgürlüğünün kullanılmadığını, artık anayasanın işlevini yitirdiğini, seyahat özgürlüğü diye bir şeyin olmadığını bu topraklarda herkes görüyor. Türkiye'nin çeşitli vilayetinden insanlar bugün Silivri'ye gelmek istediler. Yok ceset torbası sordular. Yok e, artık zincir sordular, patinaj zinciri sordular. Olur olmaz şeyler soyup, e, sorup otobüslerin buraya gelmesini engellediler. Gelirken yollarda utandım bu manzaradan. Türkiye'nin her yeri olağanüstü hal, Türkiye'nin her yeri sıkı yönetim olmuş. Türkiye'nin durumu bu. Yani A K P'nin genel başkan yardımcısı işte açıklama yapıyor. Başbakan yardımcısı. Birisi diyor ki vali görevini yapmıştır. Genel başkan yardımcısı diyor ki valinin haddine mi oraya dışarıdan yurttaşların alınmayacağını söylemek? Yani İstanbul valisi mahkeme başkanı gibi konuşmaktadır. Böyle bir mahkemeden adalet beklenebilir mi? Böyle bir mahkemeden hak, hukuk beklenebilir mi? Mahkemeye gelmek için, Silivri'ye gelmek için yollara düşenler biz beğenmeyenleriz. Bu tartışılabilir. Bizim de yanıldığımız yerler olabilir belki. Ama bir şey var arkadaşlar. Bu başbakan, bu A K P, bu zihniyet, bunlar kötü insanlar arkadaş, kötü. Bunlar kötü insan. Bunlar her şeyi yapar. Yani sahte delil de üretir. Bunlar insanlara acımaz. Bunlar insanları sırf hedeflerine ulaşmak için, bu memleketi yıllarca soymak için, laikliği bitirmek için, Türk ordusunu dağıtmak için, Cumhuriyetin içini boşaltmak için her şeyi yapar bunlar. Her şeyi. Her şeyi. Aklınıza gelebilecek her şeyi. Mesela o kadar kötü insan ki bunlar. Yani bizim arabalarımıza uyuşturucu koysalar, kaçak silah koysalar şaşırmam. Bunu yapabilirler bunlar. Onlar için amacına ulaşmak için her şey mubahtır. Her yol mubahtır. Böyle bir mantıkta olan insanlar bu ülkeyi yönetiyor. Ama sevindirici olan, az önce de söylediğim gibi, milletimiz uyanmıştır. Milletimiz ne bu Ergenekon'a inanıyor, ne A K P'ye inanıyor, ne de Silivri'deki bu mahkemelere inanıyor. Çünkü mahkemesi özel, tanığı gizli, delilleri düzmece bir mahkeme burası. Yani bir mahkeme düşünün ki savcısı başbakan, tanığı Şemdin Sakık, jandarması da Avni Mutlu olmuş.